Şu güzelim kadına abla diyormuş canım.
Yok ya, bence o Fatoş'a kesik kesin ama. Kesik, kesmişsin röportajı Fatoş'cum, aşk olsun, yarıda kesik.
Ama şekerim ne yapayım, sayfada yer yoktu. Peki nasıl anlayacağız çocuğun duygularını?
Bence Fatoş'a naylon sevgili bulalım. Bakalım Tanrıverdi ne tepki verecek.
Aa, tepki mi? Arkadaşlar ben okuyucunun tepkisinin çok iyi olacağını düşünüyorum.
Öyle canım. Okuyucu veli nimetimizdir. Tepkisi çok önemli.
Naylon mu? Ya bir arkadaşımız Fatoş'un sevgilisi gibi davranacak yani, öyle mahsusçuktan.
Tanrıverdi kıskanıp arıza çıkartırsa?
Aa, niye arıza çıksın canım? Matbaada şıkır şıkır basılıyor dergiler.
Ya siz beni salak mı zannediyorsunuz? Ben buraya geldiğim zaman bir bakıyorum hop konu değişmiş. Ben bunu anlamıyor muyum zannediyorsunuz? Lütfen ama. Gerizekalının teki karşınızda yok. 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 Aranızda fısır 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 dedikodu yapıyorsunuz. Burhan Altıntop gelince ani bir manevrayla konu değişiyor.
Biz konuyu değiştirsek siz hiç anlamaz mısınız Burhan Bey? Aşk olsun.
Ayrıca Burhan Bey, sizin IQ'nuz normalin çok üstünde.
Ne gülüyorsun ya köylü çocuğu? Açıkta bir şey mi gördün? Bir bak ya iyice. Açıkta bir şey mi var acaba? He?
Terbiyeni bozma, sana çok pis dalarım ha.
Tanrıverdi hayır.
Hadi ya geldi, gel gel. Hadi gel. Bir durdum, bir durdum bakıyorum.
Fatoş ablanın hatırı için durdum bak.
Boş tehditlerle bu işler olmaz delikanlı. Laf, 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 hep laf. Bir aksiyon göremiyoruz. Kedi kesmeye benzemez adam dövmek.
Kedi deyip durma lan bana. Ben satanist değilim. Ne yaparım seni biliyor musun?
Ya ne yapacaksan yap artık ya! Ne yapacaksan merakla bekliyorum burada. Ne yapacaksan yap!
Tanrıverdi. Tamam canım. Sen git biraz hava al. Anlayamıyorum ama nedense Burhan bugün tersinden kalkmış canım.
Adamın düz tarafı yok ki. Ruhu eğri Kubilay abi.
Hı?
Neyse, sizin güzel hatırınız için. Yoksa...
Hep bu boş sözler, yalan sözler daha neler. Palavra, palavra, palavra. Palavra, palavra, palavra. Palavra, palavra, aman palavra. Hepsi palavra.
Oo. Hoş geldin delikanlı. Zahmet oldu. Yormasaydın kendini.
Yayın yönetmenimden izinliyim de.
Yok ya. Paçan sıkışınca hemen bunu Fatoş ablası kurusun ya. Hemen kurusun bunu. Paçan sıkışınca hop Fatoş ablasının eteklerinin altına girsin. Olur mu ya? Erkek adama yakışır mı bu?
Tehlikeli sularda yüzüyorsun Burhan Bey. Bak akşam akşam elimden bir kaza çıkarttırtma bana.
İşin gücün geyik muhabbeti. Evet. İşin gücün geyik muhabbeti. Bir şey yapacağım diyorsun, yapmıyorsun ama. Hep lafta kalıyor, hep lafta, hep lafta, hep lafta. Seni yıpratırım. Bak. Sana taktım. Bak. Bu da yandan bak. Senin üzerine giderim, ileri gitmeyi engellerim. Satanist! Ben kedileri çok seviyorum. Uzak dur kedilerden. Ağzını burnunu dağıtırım seni. <clears throat>